Cumhur İttifakı'nda milliyetçilik tartışması devam ediyor. Hüda Par sözcüsü bir kanalda biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına alan bir partiyiz dedi. Erdoğan'ın eski sözlerine atıfta bulunan açıklamada tepki Büyük Bir Birlik Partisi Mustafa Destici'den geldi. Destici açıklama için kastını aşan bir cehalet ürünü dedi.
Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir partiyiz. Biz Müslümanız.
Hüdapar'ın açıklaması aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski sözlerine bir gönderme. 2013'te sarf etmişti Erdoğan bu sözleri. Şimdi de Hüdapar aynı söylemi kullandı. Ancak açıklama Cumhur İttifakı'nda çatlağa yol açtı. Tepki ittifakın parçası olan Büyük Birlik Partisi'nden geldi.
Ben o arkadaşın sözünü tevil etmek anlamında söylemiyorum. Ama kastını aştığını ve bir cehalet ürünü olduğunu düşünüyorum.
Aslında söylemlerdeki farklılık şaşırtıcı değil çünkü Hüdapar Hizbullah'ın siyasi kanadı ve doğrudan olmasa da dolaylı yoldan Cumhur İttifakı'nın bir parçası. Seçime AKP listelerinden girecekler. Bu da ittifakla ilgili çelişkili durumlardan biri. Çünkü bir yanda Cumhur İttifakı sayesinde meclise girmeye hazırlanırken diğer yanda MHP ve Büyük Birlik Partisi ittifakın ortaklarından.
Bazılarının zannettiği veya düşündüğü gibi bu bir pazarlıktan ziyade ilkeler meselesiyle ilgili bir görüşme.
Hüdapar birlikteliği hep ilkeler üzerinden dikkat çekiyor ve partinin karma eğitim karşıtı olduğu biliniyor. MHP, AKP ve Büyük Birlik Partisi devletin üniter yapısının önemine dikkat çekerken Hüdapar özerklik olabilir diyor ve kadın haklarına karşı oldukları noktalar var. Bu yüzden hangi ilkeler üzerinde anlaşıldığı ve ittifakın dolaylı ortağı yapıldığı belirsiz. Bu çerçevede Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun yaptığı son açıklamada dikkat çekti.
Bakanlık pazarlığı yapmadık ama hangi bakanlık bize verilirse verilsin o bakanlığı en iyi şekilde yönetme ve milletin ihtiyaçları doğrultusunda siyaset öğretme konusunda herhangi bir eksiğimiz olmayacaktır.
Özellikle hangi bakanlık bize verilirse verilsin sözü Hüdapar'a bakanlık mı verilecek sorusunu gündeme getirdi. 2018'den beri iktidar ortağı olan MHP'nin bir bakanlığı yok. Yapıcıoğlu'nun hedefinde Hüdapar'a yönelik eleştiriler de vardı.
Son 2-3 haftadır partimize yapılan saldırılar bir yönüyle de 28 Şubat zihniyetinin hortlamasıdır. Bu yapılan saldırıların İslam'ı irtica, Müslümanı mülteci gören kafanın yeniden hortlamasıdır. Piyasaya çıkmasıdır. Hüdapar'ın kuruluşundan 20 yıl önceki olayları gündeme getirip sanki doğrudan Hüdapar'la ilişkiliymiş gibi veya Hüdapar yapmış gibi bunları tartışmaya başladılar. Bu gürültüler hakikatleri örtemeyecektir.
Yani Hizbullah'la olan ilişkilerine değinmedi. Partideki yöneticilerin Hizbullah üyeliğinden hapse girmelerini görmezden geldi. Eleştirilerin İslam'a saldırı olduğunu öne sürdü. Savunmasını İslam üzerinden yaptı. Yapıcıoğlu eleştirileri yargıya taşıyacaklarını söyledi.